Merhaba değerli dostlarım. Semaverimiz yanıyor. Çayımızı yudumluyoruz arkadaşlar. Güzel bir türkü dinlemeye var mısınız arkadaşlar? Evet, yol üstünde çeşme olsam belki yar benden içer. Söyleyelim mi? Yol üstünde çeşme olsam belki yar benden içer. Yol üstünde çeşme olsam belki yar benden içer. Ne bu sevda unutulur ne de yarası geçer. Ne bu sevda unutulur ne de yarası geçer. Çıkmayı yüreğimden de kara sevdanın izi, söndürmez ateşimi de yaksam Karadeniz'i. Ah gidi kara kayada derman ol bu yaraya. Ah gidi kara kayada derman ol bu yaraya. Ben yarimden ayrılmazdım, ellere girdi araya. Ben yarimden ayrılmazdım, cazular girdi araya. Çıkmayı yüreğimden de kara sevdanın izi, söndürmez ateşimi de yaksam Karadeniz'i. Deniz susuz olur mu da su balıksız olur mu? Deniz susuz olur mu da su balıksız olur mu? Ben danıştım hakime de o yar bensiz olur mu? Ben danıştım hakime de o yar bensiz olur mu? Çıkmayı yüreğimden de kara sevdanın izi, söndürmez ateşimi de yaksam Karadeniz'i. Evet arkadaşlarım, nasıldı? Beğenmişsinizdir inşallah. Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar dilerim arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.